Hiçbir kimsenin, hiçbir mevcudun, hiçbir mahlukun, hiçbir insanın Allah'tan alacağı bir hakkı yoktur. Yani biz Cenab-ı Hakk'ın mülkünde birlikte beraber çalıştık, değil mi? Ben sen beraber kazma vurduk. Güneşin yaratılmasında, ayın yaratılmasında, galaksilerin yaratılmasında, yer ve göğün çatılmasında, değil mi? Çalıştık. Beraber ter döktük. Cenab-ı Hak sana bunu verdi, bana bunu. Öyle bir şey yok. Demek hakikat noktasında bakınca Cenab-ı Hak mahlukatına zulmetmez. Allah zulümden nedir? Münezzehtir. Peki bu ihsan tabaka ve mertebeleri var mı? Var. Cenab-ı Hak bazılarına daha fazla vermiş, daha az vermiş, daha çok vermiş. Bunlar nedir? Bunlar hak olarak tartılmaz. Bunlar ikramdır, bunlar ihsandır. İkram ve ihsan da adalet tarzıyla tartılmaz. İhsanın taksimatına, dağıtımına da zulüm denilmez. Bakın burayı biraz daha açayım, değil mi? Şimdi biz burada oturuyoruz. Bir tane zengin, cömert, sahi bir insan içeriye girdi. Oturduk efendim. Diyelim Arabistan'dan geldi efendim, tüccar, petrol şeyhi, efendim, varlığı devleti de ziyade geldi. Maşallah, berekallah ya İstanbul'da bu gençlik çok hoşuma gitti. Çıkarken efendim elini attı, efendim şu vatandaşa çıkarttı bir kese altın verdi. Buna da bir kese altın verdi. Buna da bir kese altın verdi. Herkese versin de ama hikayeyi uzatmayalım, kısaltalım. Ahmet'e bir kese altın verdi, Mehmet'e de bir kese altın verdi, Yusuf'a da bir kese altın verdi. Şimdi Ahmet altınları aldı, açtı, 100 tane altın. Allah bereket versin. Elhamdülillah. Öptü. Şükran lillah. Mehmet açtı, 100, 200. Bu açtı 10 altın. 100 altın, 200 altın, 10 altın. Şimdi 10 altın aldı. Dese ki hele şu zalıma bak zalim. Ya. Sen taş mı attın da kolun yoruldu? Hele söyle. Ya niye ona 100 tane verdi? <laughs> Ona 200 tane, bana 10 tane. Sana ne? Senin zayi olmuş hakkın var mı? Yok. Bitti. Vermiş. Neyinden vermiş? İhsanından, ikramından vermiş. İkram adalet terazisiyle tartılmaz ki. Birisine fazla verir, öbürüne eksik verir, hiç de vermez. Mecbur mudur? Haşa. Mahkum mudur? Haşa. Bitti.